Hepinize merhabalar. Yine ben. Yine bir şiir seslendirmesi. Ancak bu şiir seslendirmesi biraz farklı olacak. Yine doğal olacak. Sadece fon müzik eklenmiş olacak. Peki neden böyle bir şey yaptım? Bu şiiri yazarken dinlediğim fon müzik beni kendi sokaklarında önce gezdirdi, sonra hırpaladı, sonra dövüştürdü. Dolayısıyla bu şiirin aslında bir mimarisi olan bu fon müziğin bu şiirle birleşmesini istedim. Senin sesinle yükseliyorum. Göğün masasını kurmaya, oturmaya, misafirleşmeye. Dallarından tutuyorum kirpiklerinin. Kokluyorum yakanda kaynamış güneşi. Henüz dökmemişken üzerime özlemini, ben meyvesini topluyorum yıldızların. Ve öpüyorum kollarında yeşeren ırmakları. Bana kalırsan ne güzel olur. Gömleğimin düğmesine eserim seni. Saatimde dikerim gözlerini ve tenini. Bir bardağa dalarım. Piyanonun notalarından, hayranlık duygularından dökülürüm eteğine. Ve gördüğüm tüm manzaraları bir kurdele yaparım. Asarım boynuma ve çekerim usulca. Meğerse tüm güzelliklerin toplamı ölümmüş senden önce. Tekrar yaşayabilmek için seni ölebilirim mesela. Doğabilirim.